Kainatın yaratılmış olması kendi içinde tutarsız.
Ne açıdan?
Kim yarattı?
Hı. Diyelim ki X.
Değil mi?
Tanrı. Hı hı.
Hadi cevap verdin diyelim. İyi, o yaratanı kim yarattı?
Hı hı. Evet.
Yapan ile yapılan farklı yapıdadırlar. İkisini birebir aynı düşünmek ve ikisine de aynı tür soruları sormak ciddi bir hatadır. Kitap kalemle yazılarak oluştu diye insan da kalemle yazılarak oluşmuş olmaz. Bina inşa edildiği için mimar da inşa edilmiş olmaz. Veya bir yazılım kodlarla programlandığı için yazılımcı da bizzat o kodlarla programlanmış olmaz. Yapıları ayrı ise ayrı ayrı değerlendirmek lazım. İşte evreni Allah yarattı. Peki Allah'ı kim yarattı demek de aynı hatadır. Allah'la evreni aynı varlık gibi düşünmüş oluyoruz. Halbuki Allah maddeden münezzeh, zamandan münezzeh, maddeyi yoktan yaratan sonsuz bir zat iken evren ise maddesel yapıda sonradan yaratılmış fani bir varlıktır. Doğal olarak evreni Allah yarattı, peki Allah'ı kim yarattı diye ikisine de aynı yapıyla soru sormak çelişkidir.